İstanbul Ümraniye'de 33 yaşındaki Özbekistan uyruklu kadın eşi tarafından sokak ortasında öldürüldü. Polis kaçan zanlıyı kısa sürede yakaladı. Saldırgan ifadesinde cinayeti kıskançlık krizine girerek işlediğini anlattı.
Karşı binadan bağırdılar yani.
Evde başlayan tartışma sokağa taştı. Genç kadın kaçmak istedi ancak cani kocasından kurtulamadı. Sokak ortasında satırla katledildi. Korkunç cinayetin adresi İstanbul Ümraniye'ydi. İddiaya göre Özbekistan uyruklu Nigine Sattarova ile eşi arasında bir süredir tartışma yaşanıyordu. İkili arasında dün gece saatlerinde tekrar tansiyon yükseldi.
Özbekistan uyruklu kadın evdeki tartışmanın alevlenmesi üzerine dışarı çıktı, yürümeye başladı. Gözü dönen kocası ise peşindeydi, elinde de satır vardı. Genç kadını sokak ortasında durdurup bir anda saldırmaya başladı.
Ben buradan koştum. Nerede nerede baktım ki orada yatıyor.
Genç kadın kanlar içinde yere yığıldı. Çevredekilerse yardımına koştu.
Bağırdım, ambulansı çağırın, bizim yapacağımız bir şey yok diye. O bir iki müdahale etti.
Kısa sürede olay yerine sağlık ekipleri geldi ancak genç kadın kurtarılamadı. Katil zanlısı kocaysa olayın ardından ormanlık alana kaçtı. Bir süre sonra bir arkadaşını arayarak yanına çağırdı. Ancak polisin takibinden kaçamadı. Yakalanan zanlı cinayeti kıskançlık krizine girerek işlediğini anlattı. İki şüphelinin emniyetteki işlemleri sürüyor.